Res var mı res?
Oho, bana da vurdu.
Ya beyler ölüyüm, restlemiyorsun ya.
Görev tamamlanamadı.
Sinan.
Kaybettik.
Sinan kule altına geçirdi öldü Sinan'ın suçu yok.
Kanka taramıyor muydu o?
Yo.
Tarıyor.
Bana vuruyorlar adamlar. Ben
Al o zaman.
Tünelde.
Helal.
Gül.
Görev tamam. Kazandık.
Tam bir tane.
Yok ben iki tane. Azıcık canını indirdim.
Az canı az.
Görev tamam. Kazandık.
Kes lan. Helal.
Hadi.
<laughs>
Görev tamam. Kazandık.
Hadi.
Kolsuz alamayacak, son anda aldı.
Görev tamam.
Ay 4 kişi 4 kişi 2 kişi alamadı.
Kazandık.
Damat çek hazırı.
1 2 dur. <laughs>
1, 2, 3.
<laughs>
Ya olmadı ya.
3.